Bir ses kontrolü yapalım.
Ses kontrol yapalım.
Sesim nasıl geliyor?
Sesim nasıl geliyor?
Evet, fena değil. Fena değil, fena değil. Şöyle bir de müzik koyalım arkaya, değil mi? Bir de müzik koyalım ya arkaya. Dur. Heh, şunu açalım. Sevgili şampiyon Fenerbahçeliler, hepinize selamlar, saygılar. Galatasaray'ın köy takımı mücadelesini seyrettik. Dedim ki 7 tane atarlar dedim. Ulan 7 taneyi bırak, Galatasaray boş kaleye atamıyor. <laughs> Adamların bir topu direkten döndü ilk yarıda. Bir tane de kazma gibi atamadılar. İlk yarıda Galatasaray 2 tane %100 kaçırdılar. Kalenin önünde atamadığı golle beraber Galatasaray köy takımını 3-1 yedi, yendi. Gol de yedi. Sağ olsun Uğurcan golsüz bırakmadı bugün. Yani bizi eğlendirdi bugün. Köy takımı Galatasaray mücadelesi 3-1 bitti. Şimdi Galatasaraylılar şey moduna girdiler. Çeyrek final. Çeyrek final. Çeyrek finale kalmayacağız. Kalacağız çeyrek finale. Biz Liverpool'u yendik. Bodo'yu da yendik. <laughs> Ali. Ali bana küfür etme Ali. Ali bana küfür etme. Defol kanaldan. Heh, tamam. Evet. Köy takımını yenen Galatasaray taraftarı uhu, Türk Hava Yolları uçuşa geçti. HB. Terbiyesizliğin alemi yok. Yallah. Konuşmayı öğren sonra gelirsin. Evet. Bugün yine Galatasaray'a ait bir köy takım mücadelesi izledik. Gerçek mücadeleyi yarın izleyeceksiniz. Gerçek mücadele yarın. Gerçek bir Avrupa takımı. Stuttgart, Almanya Bundesliga'nın üçüncüsü ile yarın Fenerbahçe'miz karşılaşıyor. Maç deplasmanda Almanya'da. Türklerin ikinci vatanı Almanya'da gerçek bir mücadele, gerçek futbol izlemek isteyen Tüm seyirciler yarın 19.45'te ekran başında, yine TRT1 ekranlarında. Biraz böyle yayıncı gibi konuştum ya. Yarın 18.45'te kendi canlı yayınımızda Fenerbahçe'yi değerlendireceğiz. Maça dair ilk 11'i konuşacağız. Yahu arkadaş, sonra köy takımı diyorum, kızıyorsunuz. Ya şu Bodo Glimt nedir abi? Siz bunu futbol takımı mı diyorsunuz? Bu adamlar bedavadan Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Yemin ediyorum Türkiye Ligi'nde oynasın bu futbolu, Göztepe 10 atar bunlara. Bak Göztepe diyorum. Fenerbahçe demedim bile yani. Göztepe 10 atar. Galatasaray böyle hani kedi yağı bol bulunca bir yerine sürermiş ya. Kaleciyle karşı karşıya Galatasaray'da Osimhen isimli zat yanındakine veriyor. Al gülüm sen at. Ulan sen attın da o kusur kaldı. Sonra baktı yanındaki mallar atamıyor. Dedi ki ben vurayım. Kendi de atamıyor. <laughs> Vuruyor kaleciden dönüyor. Vuruyor kaleciden dönüyor. Kalecinin ismini hatırlayan var mı ya? Hatırlamazsınız. Çünkü dandik, dandik bir kaleci. Köy takımı kalecisi. Yemin ediyorum bizim köyde tarlaya bile çalışacak adam olarak çağırmazlar bu kaleciyi. Ama Bodo Glimt gibi bir takımın kalesine geçmiş işte. Ne yapıyoruz? Yarınki maç öncesi önce kanala abone olalım. Böyle maçlara dair canlı yayınları öncesi sonrası yapıyoruz biliyorsunuz. Önce bir abone olalım. Göreyim bir aboneleri. Şöyle. Ondan sonra da Fenerbahçelilere bir göreyim ya şöyle ekranda. Fenerbahçelileri bir göreyim. Ha şöyle takibi alın. Fenerbahçeliler bir takibi alsın. Galatasaraylılar beni daha çok takip ediyor kardeşim. Kendi yayıncınız yok mu sizin? <laughs> Galatasaraylı yayıncılar yok. Onlar şey modundalar şu anda. Kanka çıkalım caddeye. Binelim, açalım farları kanka. Şampiyonlar Ligi müziği de açalım. Tamam. Sonra kanka çeyrek final, en az yarı final. Kanka çeyrek. Bak şu an var ya stat'taki 50 bin kişi hepsi böyle konuşuyordun ha. Kanka çeyrek finale çıkarız değil mi? Çıkarız, çıkarız. Çıkarız. <laughs> Çıkarız. Bir sonraki maç gerçek bir Avrupa takımı Ajax'ta olacak. Göreceğim şimdi. Şimdi göreceğim. Bahisi olan Liverpool'la değil. Köy takımı olan Bodo bilmem neyle değil. Gerçek bir Avrupa takımıyla oynayacaksınız. Hadi bakalım. Görelim ne olacak? Kaç kaç bitecek? Galatasaray bugünkü gibi ben pres yapayım. Top kapayım. Hücumda gol atarım. Sonra yatarım. Öyle yok, öyle yok. Öyle yok.
Köy takımı Bodo Glimt diyorum. Adam Liverpool köy takımı mı diyor. Oğlum sen ne kadar süper zekasın lan. Lucas Torreira. Çılgın. Seni çılgın. Liverpool'dan mı bahsediyorum? Seni çılgın. Ona bahisçi dedim. Daha neye ne dediğimi takip edemiyorsun. Yazık lan. Vallahi üzülüyorum bu Galatasaray taraftarının haline. Hey yavrum hey. Yarın gerçek bir maç var. Hepiniz yarın ekran başındasınız. Ben eminim Galatasaraylılar yarın Fenerlilerden daha dikkatli izleyecekler. Daha dikkatli. Bugün Osimhen'i boğaz sıkarken görmedim. Sürekli yerdeydi. Maçın ilk yarısında 3 kere falan yerde yattı. Hiç boğaz sıkan bir adam rolünde değildi. Hiç Emirhan Topçu'nun boğazına sarılır gibi sarılmadı. Neden? Yemedi mi? Osimhen Michael Oliver'ı görünce Osimhen süt dökmüş aslana döndü. <laughs> Süt dökmüş aslana döndü Osimhen. Vallahi döndü. İşte korku insana böyle şeyler yaptırıyor. Bu adam affetmez atar diye Osimhen Efendi rakibin boğazını sarılmayı bırak, hakeme itiraz bile etmedi. Faul diyor. Şey böyle bak, Barış Alper hakeme senin ananı bacını diyen Barış Alper Türkiye'de Türk hakemlerine bunu diyen Barış Alper Michael Oliver'ı görünce yapma ya, offside mıymış ya, tüh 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 tüh. Resmen eve gelin getiren oğlan anasına döndü Barış Alper. Eve gelin getiren oğlan anasına döndü. Vah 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 vah, oğlumuz da çirkin bir kız getirmiş. Vay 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 vay. Yazık ya. Yazık. Türkiye Ligi'nde her haltı yiyen Galatasaray futbolcuları Michael Oliver'ı görünce yazık. Yazık. Lucas Torreira. Terbiyesizlik yapma. Kanalımdan defol git. Adam gibi konuş. Ekran görüntünü de aldım bu arada. Ekran görüntünü de aldım. Evet. Şampiyonlar Ligi müziğini niye açtım? Açtım. Çünkü az önce izlediğimiz şey bir Şampiyonlar Ligi maçı değil. Bir köy takımıyla oynayan Galatasaray maçı. Başka bir şey değil. Köy takımı. Bodo Glimt'i hangi kafayla 8. torbaya <laughs> koymuşlar? Gerçekten anlamak mümkün değil. Var öyle birkaç tane takım daha var böyle. Kim var? Mesela kim var? Size söyleyeyim. Evet.
Mesela Slavia Prag. Galatasaray'ı yenmiş olabilir. Köy takımı. Ferencvaros. Köy takımı. Karabağ. Köy takımı. Kairat. Köy takımı. Pafos. Köy takımı. Kızıl Yıldız idare eder. Sturm Graz işte yani kasaba takımı. Bodo Glimt de köy takımı. Bir bunlara bak. Bir de Barcelona, Real Madrid, Paris Saint-Germain, Juventus, Arsenal, PSV, Dortmund, Marsilya, Villarreal. Bir de bunlara bak. Galatasaray hangisi geliyor? En kötüler. <laughs> 4-5 tane yiyen, 4-5 tane yiyen Galatasaray'a rakip olarak gelmiş bu sene. Ya enteresan bir kura şansı var bu Galatasaray'ın ya. Ulan senesini de kötü oynayan bütün takımlar Galatasaray'a rakip olarak geliyor. Öyle. Bak Young Boys liginin sonuncusuydu. Galatasaray'a denk geldi elemede ve Galatasaray'ı <laughs> eledi yani. <laughs> Eledi eledi. Hatırlamazsınız belki. Daha küçüksünüzdür belki o zamanlar. Komik. Gerçekten. Yarın gerçek bir maç var. Unutun bu akşamı. Vallahi unutun. Yarın gerçek bir maça hazırlanın. Bugün ben Galatasaraylılara diyorum. 7 tane atmadan gelmeyin dedim. Çok güçlü takım. Şöyle güçlü takım, böyle güçlü takım falan dediler. Ne diyorsam o. Ne diyorsam o. 7 atacaksın diyorum. 7 atamıyorsun şu takıma. Şu takıma 7 atamıyorsun. Yazık. Yazık. Bilerek atmadı. Osimhen yanındakini attırmaya çalıştı. Sen anlamıyorsun. Osimhen de atamadı. Kaç tane karşı karşıya kaldı. Vurdu atamadı, vurdu atamadı. Rakip top yapamıyordu ya. Rakibin pas yüzdesine bakıyorum. Bir ara yüksek çıktı. Televizyonda gösterdi. Adamlar sürekli kendi aralarında paslaşıyor. Ondan yüksek. Atakta, hücumda paslaşarak yüksek bir pas yüzdesi yoktu. Galatasaray'ın bütün aralara girdiği topları Galatasaray kaptı. Galatasaray demeyeyim daha doğrusu, pardon. Yunus da Osimhen kaptı. Barış Alper'in hiçbir katkısı yok. Sané'nin hiçbir katkısı yok. Galatasaray taraftarı Sane, Sane bak hiçbir şey olmayan bir adamı gaza getirip oynatmaya çalışıyor. O da kendini futbolcu zannediyor. <laughs> Oynuyorum lan. Oynuyorum lan. Futbolcuymuşum lan ben. Galatasaray taraftarı hiç futbolculukla alakası kalmamış Sané'yi iki maçtır gazla oynatmaya <laughs> çalışıyor. Bak bunları izlemek çok eğlenceli. Fener taraftarı gözüyle izleyin. Çok eğlenceli bunları görmek. Böyle yaparsın Osimhen. Taşı taşa vurursun, ateş yakarsın. Osimhen. Vallahi bak öyle yapıyorlar.
Bugün futbol anlamında hiçbir şey izlemedim. Beni eğlendiren anlar vardı. Onlara da keyifle göz atma şansım oldu. Şöyle keyif cappuccino'mu içiyorum Galatasaray maçının ardından. Güzel hikayeler gördüm. Şimdi internetten açacağım. Yayıncı kuruluş kimse. Bakacağım, şu Avrupa maçları var şu anda. Sizin göremeyeceğiniz süper maçlar var şu anda Şampiyonlar Ligi'nde. Kaçırmadan onları izleyeyim dedim. Yayını bitirir bitirmez hemen hop maça geçeceğiz. Bu hikaye burada bitti yani. Komedi ya. Resmen komedi izledik. Ulan bir de bu takımı Şampiyonlar Ligi'ne almışlar ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum yani. Evet. Şöyle bir maç sonuçlarına bakayım. Yenileyim bakalım. Var mı yeni bir skor? Şuna bak. Servet, Mervet. Bu ne abi? Şampiyonlar Ligi elemelerinde rakiplere bak. Heh. Evet. Chelsea Ajax karşısında 1-0 öne geçmiş. Ajax'ta kırmızı kart var. Abo, Galatasaray maçı öncesi. Kenneth Taylor. Kenneth Taylor orta sahaları kırmızı yemiş. Ulan yine 4 ayak üstüne düştünüz ha. Vallahi 4 ayak üstüne adam kırmızı yemiş ya. Vay arkadaş ya. Ulan bir tane faul yapmışlar, onda da kırmızı yemişler. Puh. Kim lan bu maçın hakemi? Chelsea, Ajax. Hakem. Bugün ayın 22. 22 10 2025. Kimmiş bakalım hakem? Zwayer. Vay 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 vay. Alman Zwayer değil mi bu? Alman Zwayer'i vermişler. 60 vallahi acımamış ha Ajax diye. Vay arkadaş be. Adam 17'de atılıyor adam. 18'de golü yiyorlar. İnanılmaz.
Yemin ediyorum acayip şanslı, ballı bir takımsınız ha. Bak yemin ediyorum çok ballı bir takımsınız var ya. Adamların en iyi oyuncularından birisi. Yani böyle FIFA mifa oynuyorsanız orada kesinlikle Kenneth Taylor orta sahada olur. Taş gibi oyuncudur. Adam kırmızıyla atılmış ya sizin maç önünde. Vay arkadaşım. Ben böyle bir bal görmedim. Yemin ediyorum görmedim. Bak bize yarın tam kadro çıkar Stuttgart. Hiç eksiksiz. Tam kadro. Evet. Açacağım dedim canlı yayını, maç sonu açtım. Galatasaray maçını konuştuk. Zaten ortada futbol anlamında konuşacak bir şey yok. Rakip dediğin takım Türkiye Ligi'nde küme düşmemeye oynar. Maalesef Avrupa'da bazı ülkeleri torpil geçiyorlar, alıyorlar böyle. İşte Galatasaray rakip olarak koyuyorlar. Al oğlum bunu ham yap diyorlar. <laughs> Bodo. Bodo Glimt. Bodo Glimt. 60 milyon euroluk kadro değeri var. Bizim Trabzon'un bile altında lan. 69 milyon. 70 milyon Trabzon'un kadro değeri. Bodo Glimt 60 milyon. Bu takımı yendiniz. Sevinin. Sabahlara kadar. Sabahlara kadar dans. Evet. Avrupa'da dostuz diyen kim? Salih. Dost most değilim kardeşim. Hiçbir Galatasaray taraftarı da beni dost kabul etmesin. Avrupa'da hiçbir şekilde dostunuz da değilim. Olmaya da niyetim yok. Benim Avrupa maçlarımda hainler gibi salyaları aka aka mağlup olduğunda ya da gol yediğinde internette abuk subuk paylaşımlar yapıp saldıran Galatasaraylılar bitmediği sürece sakın böyle bir şey benim için söyleme. Asla. Asla. Siz bizim rakibimizsiniz. Her kulvarda. Her kulvarda. Ha sadece futbolla ilgili her kulvarda. Diğer kulvarlarda yoksunuz zaten. Diğer kulvarlarda Galatasaray yok. Siz sadece futbol. Onda da bir süre. Bir süre. Sonrasında yoksunuz. Evet. Kendinize dikkat edin. Cici bakın. Takip etmeyi unutmayın ki yarınki yayında da buluşalım. Tamam. Kendinize iyi bakın. TikTok ve YouTube yarın 6.45. Maç önü. Maça bir saat kala canlı yayında görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Bildirim gelsin istiyorsanız abone tuşuna basmanız yeterli. Hoşça kalın.